Aleviliğin İslam anlayışının uygulaması olduğunu belirten Adana Büyükşehir Belediye Başkanı Hüseyin Sözlü, Türkiye'de yaşayan herkesin bu memleketin birinci sınıf vatandaşı olduğunu vurgularken, Adana'yı kaynaştıran hizmet anlayışı ile kente önemli projeleri hayata geçirmek istediklerini söyledi.
Sizlerle beraber olmak yerel yönetici olarak bize güç verecektir.
Alevi Kültür Derneği Başkanı Murtaza Moroğlu ve yönetim kurulu üyeleri Adana Büyükşehir Belediye Başkanı Hüseyin Sözlü'yü makamında ziyaret etti. Gerçekleşen ziyarette ilk sözü alan Başkan Moroğlu, Alevi toplumu olarak toplumsal barıştan, Atatürk ilkelerinden ve Cumhuriyet'ten yana tavır aldıklarını açıklarken Adana Büyükşehir Belediyesi ile birlikte hareket etmek istediklerini dile getirdi.
Biz de kendimizi öyle görüyoruz. Bu ülkenin de asli unsurlarıyız biz. Sizin de burada olmanız bizi son derece mutlu etti, onu da söyleyeyim.
Murtaza Moroğlu Başkanlığındaki Alevi Kültür Derneği'ni makamında kabul eden Adana Büyükşehir Belediye Başkanı Hüseyin Sözlü ise Aleviliğin Anadolu'da yaşadığımız İslam anlayışının uygulaması ta kendisi olduğunu ifade etti. Türkiye'de yaşayan herkesin bu memleketin birinci sınıf vatandaşı olduğunu söyledi.
İnandığı şeyleri yapmak istiyoruz. Onları da inandırarak yapmak istiyoruz. İnşallah bu desteğiniz de o manada bize büyük bir güç verecek.
Adana için hayata geçirecekleri projelerde halkın desteğine ihtiyaç duyduklarını da belirten Adana Büyükşehir Belediye Başkanı Hüseyin Sözlü, Adana'yı kaynaştıran bir hizmet anlayışını öne çıkaracaklarını da sözlerine ekledi.
Şunu söyleyeyim, bizim de Alevi camiasına bakış açımız, Alevilik bir Müslüman Türk idrakı anlayışıdır. Ya da bizim aslında Anadolu'da yaşadığımız İslam anlayışının bir uygulamasıdır.